Selamün aleyküm arkadaşlar. Herkese günaydın. Gördüğünüz gibi şu an bir parktayız. Çevre bu şekil arkadaşlar. Ve biz bugün yeni bir meyveyi bulduk arkadaşlar. Meyvenin ismi Japon elması arkadaşlar. Japon elması. İşte arkadaşlar ağacın gövdesi bu şekil. Görüyor musunuz? Elma ağacının aynı özelliği. Gördünüz mü? Yani elma ağacı. Bakın arkadaşlar burada meyveleri var. Japon elmasının meyveleri ve elmaları arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani büyüklüğünü göstermek amaçlı size gösteriyorum arkadaşlar. Bakın iki parmağımın arasında büyüklük oranını bu şekliyle anlayabilirsiniz. Ve oldukça yiyin arkadaşlar, görüyorsunuz. Üzüm salkımı gibi. Üzüm ne kadar çok veriyorsa salkım salkım, bu da aynı şekil veriyor arkadaşlar. Görüyorsunuz bu Japon elması. Ve bu elma evet arkadaşlar, elmamız bu şekil. Daha net görmeniz açısından. Ve bunu eşki bir elma arkadaşlar. Yani bizim bildiğimiz eşki elmaları aldığınız zaman, yemeye başladığınız zaman ki tadı eşki arkadaşlar. Bunu ısıracağım şimdi, bakacağız. Evet arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar elma. Eşki elma tadını andırıyor ama bu biraz daha olgunlaşmamış arkadaşlar. Olgunlaştığı takdirde daha güzel olacaktır tadı. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde arkadaşlar. Bakın.
Aşırı derecede çok yoğun meyvesi var, meyvesi var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Üzüm salkımı gibi arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın üç, altı, dokuz, on, on elmayı iki parmağımın arasında tutuyorum. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ağacın genelini çekmeye çalışıyorum sizin için. Bakın. Evet. Şu kısımlara bakın arkadaşlar. Genel dıştan bakalım. Evet, her tarafı meyve arkadaşlar. Bunun reçelini yapıyorlar arkadaşlar genelde. Ve elma şeklinde de tüketilebilir. Çok da kötü bir tadı yok arkadaşlar. Gayet mükemmel bir tadı var. Görüyor musunuz meyveyi? Her taraf meyve arkadaşlar. Mükemmel bir lezzeti var arkadaşlar. Olmamışlarda arkadaşlar biraz e, ağzı buruşturucu bir etkisi var. Fakat alıştığınız zaman tadı güzelleşiyor arkadaşlar. Alışkın olmayanlar insanlar için oldukça biraz şey yapıyor tabii ki. Görüyor musunuz arkadaşlar? Japon elması. Ne kadar güzel, hoş değil mi? Mükemmel arkadaşlar. Evet. Japon elmamız bu şekil arkadaşlar. Bakın avucuma alacağım arkadaşlar şu an. Evet. Görüyor musunuz? Mükemmel arkadaşlar. Şu şekilde daha iyi görünebilir. Güneş geliyor çünkü. Görüyor musunuz? Japon elması arkadaşlar. Mükemmel. Şu kısımda da görüyor musunuz meyveleri arkadaşlar? Çok hoş ve güzel. Şu kısımdan mükemmel bir görüntü alıyorum arkadaşlar. Evet. Ağacımız bu şekil. Ve meyveler işte arkadaşlar. Bu şekil arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Bu Japon elması ve Turhal Tokat bir parkta yakaladım arkadaşlar. Turhal ilçemizin de ilçemizde bulunan bir parkta yakaladım. Sizler için bir görüntüleyeyim dedim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.